Ashab-ı Kehf veya Yedi Uyurlar, dünyanın değişik kültürlerinde anlatılan, hükümdarın baskılarına karşı, yaşadığı yeri terk etmek zorunda kalan bir topluluğun hikayesidir. Hristiyanlığın ilk devirlerinde önemli bir hikaye olan Ashab-ı Kehf, daha sonra Hristiyan dünyasında önemini yitirdi. İslam'da ise Kehf suresinde kıssaları anlatılmakta ve İslam kültüründe önemli bir yer tutmaya devam etmektedir. Hristiyanlıkta 7 kişi olarak tasvir edilmekte olup bu yüzden yedi uyurlar olarak bilinirler. Gençler, Allah'tan başka ilahlara tapan bir hükümdarın döneminde yaşıyorlar. Bir rivayete göre bu gençlerden 6'sı sarayda görevli, hükümdara yakın kimselerdi. İmparatorun putperest olduğu, putperestliği kabul etmeyen bazı insanları yakalatıp öldürttü ve bir ihbar üzerine saraydaki putperest olmayan gençlerin durumlarını öğrendiği anlatılır. Hükümdar onları çağırıp tehdit eder, onlarsa inançlarından ayrılmak istemezler. Aksine onu inançlarına davet ederler. Hükümdar, onlara eski günlerine dönmeleri için süre tanır. Gençler, inançlarını korumak için şehre yakın bir dağ yönüne giderler. Yolda giderken Kefeşte Tayyuş ismindeki bir çoban ile çobanın Kıtmir isimli köpeği de onlara katılır. Köpeğin ismi bir rivayette Himran olarak geçmektedir. Dağda çobanın gösterdiği bir mağaraya girerler, dua ederek merhamet dilerler. Hükümdar gençleri sorar. Kaçtıklarını ve mağaraya sığındıklarını haber alıp adamlarıyla mağaraya gider. Mağaranın ağzını kapattırır. İnanca göre gençler ölmez, yüzyıllar boyunca uyumaya devam ederler. Kehf suresinde bu süre, Hicri 309 yılı olarak geçer. Bu sürenin sonun ilahi bir sevkle uyandırılırlar. Ne kadar süre geçtiğini bilmezler, ancak çok az uyuduklarını zannederler.
Acıktıkları için bir arkadaşlarını şehre yiyecek getirmesi için göndermeye karar verirler. Bu kişinin adı Yemliha'dır ve onun kılık değiştirerek halini kimseye bildirmeden gidip gelmesini söylerler. Yemliha şehre geldiğinde çok değişmiş bir şehir bulur ve geçen sürenin farkına varır. O dönemin hükümdarının yanına götürülür. İnanca göre bu hükümdar gençlerin dinindendir. Başlarından geçenleri hükümdara anlatır. Daha sonra gidip arkadaşlarına haber verir. Bunun üzerine hepsi tekrar uykuya dalarlar. Halk, onların uyudukları mağaranın girişine bir mescid yapmaya karar verirler. Yaşanan bu mucize yıllarca kültürden kültüre aktarılmıştır.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın.